Evet gençler, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üç adet fiyat performansın dibi, fiyat performansta zirveyi yaşatacak üç tane harika klavye tanıtacağım. Bir tanesi gördüğünüz gibi ekranda görüyorsunuz zaten yüz elli beş T L değerindeki Hadron marka klavye, bir tanesi Logitech klavye, bir tanesi de Everest'in klavyesi. Şimdi sizleri hiç bekletmeden videoya geçelim. Evet gençler, ilk bakacağımız klavye Hadron H D sekiz yüz elli dokuz F kablolu klavyesi. Bu klavyenin özelliği, bakın görüyorsunuz, bu anam babam usulü internet kafelerde, böyle internet kafenin elli kuruş bir lira saatinin bir lira elli kuruş olduğu zamanların milli klavyesidir bu. Bunu bilenler yoruma falan yazsın. Çok güzel klavyedir. Tam fiyat performansın dibi klavyedir. Bak bunu özellikle baktım. Ya bu fiyattan daha ucuza çok zor bulursunuz. Ben bayağı araştırdım, öbür sitelere vesaire baktım. Bu klavyeden daha ucuza bulamadım. Mesela yüz yirmi iki liraya vardı ama elli lira kargo parası vardı. yüz yetmiş liraya falan denk geliyordu. Bu ücretsiz kargo ile beraber yüz elli beş T L'ye geliyor. Gerçekten abi ben LoL oynayacağım. Abi işte, e, Valorant oynayacağım ama öyle hani rank kasmıyorum, zevkine oynuyorum diye diyorsanız bunu alabilirsiniz. Ya bütçem de kısıtlı diyorsanız bu da sizin çok çok işinizi görecektir. Bunun artı bir yanı, çok beğendim bunu, denk geldi, yeni araştırdım daha yarım saat bir saattir araştırıyorum. Oruçlu oruçlu gençler. Bu arada oruç tutan varsa Allah kabul etsin, Allah cümlemizin oruçlarını kabul etsin. Şimdi son altı ay içerisindeki en ucuz fiyatına bakıyoruz gençler burada. Son altı ay içerisindeki en ucuz fiyata sahipmiş şu an. Bu yüzden ekstra ekstra alın bunu. Bu gerçekten güzel. yüz elli beş liraya gerçekten alınabilir bir klavye. bir buçuk metre, aynen bir buçuk metre de kablosu varmış. Gayet güzel, alınabilir. Kral bir klavye. Bu arada burada F yazıyor. Bunu tam bilmiyorum, emin değilim. Size yanlış yönet-, yöneltmek istemem. Burada ama klavye tuş dizilimi Q klavye, bakın görüyorsunuz. Yani diğerlerinde F, mesela şu bir tanesinde F'miş. Bunda Q mesela. Mesela bunda ne? Bak bunda F. Mesela bununla tıklayalım, satıcıya git kısmına tıklayalım. Bakın bu F klavye gençler. Bunu bilerek alın. Ha, bunu yerlerini değiştiririm abi diyorsanız o size kalmış bir iş. Şimdi geçelim diğer klavyeye. Diğer klavyemiz gençler Logitech K yüz yirmi. Bu klavye, şimdi bu klavyenin biraz daha iyisi Q klavye olanı. Bunun da eksi bir yanı, ya tabi bunlar ucuz olduğu için eksi yanları çok. Eksi yanları söylemek de bitmez. Ama hani en optimum seviyede bize işimize yarayabilecek klavyeleri burada sizlere tanıtıyorum. Şimdi bu klavyede özellik, özellik yok. R G B yok. Beklemeyin. Öyle bir beklentiniz varsa yanlış yerdesiniz. En azından bu fiyat bandında üç yüz lira, iki yüz üç yüz lira bandında. Şimdi bu klavyede bakın görüyorsunuz gençler. Bu sağ, sağdaki nokta işaretlerinden, soru işaretinden vesaire anlamışsınızdır ki bu Türkçe Q klavye, yani Türkçe karakterleri desteklemediği için Türkçe klavye değil. O yüzden fiyat bandı bu seviyede üç yüz kırk lira. Şimdi bunun da metresi bir buçuk metre klavyesi var. beş yüz elli gram ağırlığında ağır bir klavye, güzel. Ağır klavyeler güzeldir. Ben ağır severim ağır klavyede özellikle. Bakın zaten buraya baktığınız zaman klavye dili İsviçre diye yazar. Bunun Türkiye yazmasına, Türkçe yazmasına özellik gö-, önem gösterin bence. Gayet güzel oluyor. Şimdi bunu alacaksın ya, şu sağda Ü yok mesela, saçma olacak. Anladın mı? Bak sağda Ü yok. Yani ne bileyim şu Enter tuşu bu, bak bunda büyük. Mesela bunda küçük. Bunu internet kafeci adam anlar. Tamam mı? Bunu öyle her adam anlamaz. Şimdi burada fiyat bandına bakalım. Burada son bir yıl içerisindeki fiyatı iki yüz T L'ymiş. yüz doksan dokuz T L. Şu anki fiyatı üç yüz kırk T L. Son altı aya bakalım. Son altı ay biraz daha yükselmiş. Şu an düşüş eğiliminde. Alınabilir mi? Alınabilir. üç yüz kırk liraya gayet güzel. Sizi idare eder. Dediğim gibi bir önceki söylediklerimin oyun konusunda vesaire bu da aynısı geçerli bununla. Bu sadece biraz daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum en azından. Şimdi geçelim, hiç uzatmadan diğer klavyeye geçelim. Bakın bu arada söylemek istediğim bir şey daha var. Burada piyasa fiyatları var. Bunda olmadığı için gösteremedim. Burada piyasa fiyatları var. Bakın buradaki piyasa fiyatlarından özellikle bakın. Çünkü bazen buradaki fiyat buradaki fiyattan daha ucuz oluyor. Mesela burada üç yüz kırk ya. Burada üç yüz lira olabiliyor. İndirim dönemine gelmiş oluyor. İşte BİM, A yüz bir, belirli birleşik mağazalar falan var. Onlarda daha ucuz olabiliyor. Mesela Carrefour, her şey yanında, Avansız, Vatan, e, Koçtaş vesaire burada daha ucuz olabiliyor gençler. Buraya da dikkat ve özen ve önem gösterin özellikle. Şimdi geçelim diğer klavyemize. Şimdi geçelim diğer klavyemize. Şimdi diğer klavyemiz benim çok beğendiğim, ya bu fiyat bandında alınabilecek güzel klavyelerden birisi. Bu klavyeleri bildiğim kadarıyla low profile, low profil deniliyor. Düşük profilli klavyeler deniliyor. Düşük profilli denmesinin sebebi, bakın şurada satıcıya git kısmına tıklarsam daha açıklayıcı olacaktır. Şöyle, yani bunların tuşları biraz daha basıktır. Biraz daha basıktır, o yüzden güzel gözüküyor hem de. Dediğim gibi ben hep, yani ben olsam hangisini alırdım kısmına takılıyorum. Ben olsam bunu alır mıydım? İşte kaç para verir? dört yüz elli dokuz lira seksen dört kuruş verir. Bunu alır mıydım? Gerçekten alırdım. Alınabilir bir klavye. Şimdi fiyat olarak şu an yükselişte tabii ki. Yani, e, mesela en ucuz fiyatı son bir yıl içeris-, bir yıl içerisinde iki yüz yetmiş liraya kadar çıkmış. Şu an son bir yılın en yüksek fiyatı var. E, yine alınır mı? Yine alınır. Bence yine alınır. Gayet güzel. Bakın burada sağ üstte işte numlock, caps lock, scroll lock bilmem ne var. Buradan işte şey değiştirebiliyorsunuz.
R G B'sini vesaire değiştirebiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Bir de size burada güzel bir haberim var. Ee, burada bakın burada bir yanlışlık var herhalde. Burada mousepad veriliyor ama her marka vermiyor herhalde. Değiştirelim. Her marka vermiyor herhalde gençler. Bunu da bakarsınız, bu marka vermiyor herhalde. Onun dışında değerlendirme kısmına, kullanıcı deneyimi kısmına üçü için de geçerli söylüyorum. Özellikle dikkat edin. Çünkü puan düşük olursa genelde çakma çukma oluyor, y-, yırtılıyor. Kablosu yırtılıyor, kablosu sökebiliyor. Özellikle kablolarına dikkat edin. Bunun da kablosu, bakalım bunun kablosu ne kadarmış. Bunun kablosu yaz, bunun kablosu da herhalde bir buçuk metre civarı bir şeydir. Özellikle buraya dikkat edin gençler. Video biraz kısa oldu biliyorum ama bunu çekmek istedim. Bugün, bugün video yükleyeceğim çünkü üç günde bir video yüklüyorum. Video günlerini soran arkadaşlar oluyor. üç günde bir akşam saat dokuzda video kanalda oluyor gençler. Kendinize çok iyi bakın. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.